Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçen hafta S P K iki yeni halka arzı onay vermişti. Bugün iki yeni halka arzın da talep toplama süreci başladı. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü devam edecek. Bir taraftan Ecogreen'i takip ediyoruz. Bir taraftan yeni halka arzlarımız Pahol'ü, Pasifik Holding'i ve Vakıf Faktoring'i takip ediyoruz. Bakalım talep toplama süreci nasıl olacak? S P K'nın geçen hafta onayladığı Pasifik Holding bir buçuk T L fiyattan, Vakıf Faktoring on dört lira yirmi kuruş fiyattan talep toplama sürecine başladı. Şimdi daha önce sizlerle hem Vakıf Faktoring'in hem Pasifik Holding'in ayrı ayrı kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak tablolarını paylaşmıştık. Şimdi arkadaşlar üç dört günde iki günde her şey değişebiliyor. Yorumlarda daha önce ilk halka arz onaylandığında milyar milyarlar havalarda uçuşuyordu. İşte ortak satışları çok fazla. İşte gelen paranın bir kısmı yatırıma aktarılacak. İşte factoring işi yapılıyor, işte çek senet işi yapılıyor gibi yorumları çok okuduk, çok dinledik. Bana da birçok yorum geldi. Şimdi arkadaşlar geçmişte de büyük büyük tahtalar geldi. Milyon milyon lotlar geldi. Milyar milyar lotlar geldi. Milyar milyar T L'ler havalarda uçuştu. Yine katılım oldu. Ama Ecogreen'den sonra Dof Robotik, Ecogreen ve bundan sonra Vakıf Faktoring ve Pasifik Holding'de ben yine taleplerin yükseleceğine inanıyorum. En son Ecogreen Holding, Ecogreen Enerji'de biliyorsunuz beş yüz bine yakın bir katılım olmuştu. dört yüz yetmiş sekiz bin. Vakıf Faktoring'de aynı şekilde beş yüz bin katılım gerçekleşirse iki yüz yetmiş lot üç bin sekiz yüz otuz dört T L yeterli olacak bir hesap için. Bakın on dört lira yirmi bir yirmi kuruştan. Şimdi Vakıf Faktoring bir nebze, hani ikisi de katılım endeksine uygun değil ya. Vakıf Faktoring bir nebze daha böyle bir negatif duruyor sanki katılımcı açısından. Katılımcılar işte ya işte faizde çok işi var, işte bu işi yok, işte holding gibi değil de işte bir enerji değil, işte bu bankacılık işlemleriyle, işte komisyon işlemleriyle kar ediyor diye pek katılım olmayabilir ama yine de ben en azından bir beş yüz bin katılım bekliyorum Vakıf Faktoring'de. Oldu da halka arzlara teveccüh arttı. Talepler arttı. yedi yüz bin kişi katılırsa yüz doksan üç lot iki bin yedi yüz kırk T L yeterli olacak. Yani benim beklentim dört bin T L gibi bir yedek akçeyle Vakıf Faktoring'e katılım gerçekleştirilebilir. Güzel bir dağıtım da olur o zaman.
Oldu da daha az bir talep oldu. dört yüz bin katılıma dört bin sekiz yüz T L lazım arkadaşlar. üç yüz bin katılıma altı bin dört yüz T L'ye yakın bir para lazım. iki yüz bin katılıma on bin liraya yakın bir para lazım arkadaşlar. Hani katılımcı sayısı düştükçe yatırılması gereken para da artıyor. Bir de arkadaşlar şunu unutmayalım. Katılımcı sayısı düştükçe tavan serisi riski de, tavan serisi beklentisi de düşecek. yedi yüz bin katılıma belki yedi sekiz tavan gidecek. Ama iki yüz bin katılıma belki hiç tavan gidemeyecek. Belki bir tavanda tavan bozacak gibi düşünüyorum. Bilmiyorum siz de aynı fikirde miyiz? Gelelim Pasifik Holding'e. Aynı şekilde beş yüz bin beklentimiz gerçekleşirse, en son Ecogreen kadar bir katılım olursa üç bin iki yüz lot, bir lot bir buçuk T L'ydi biliyorsunuz. üç bin iki yüz lot dört bin sekiz yüz T L lazım arkadaşlar. Şimdi Pasifik Holding Vakıf Faktoring'e göre bir tık önde. İşte çeşitli kulvarlarda, sektörlerde iştirakleri var, çalışanları var, şirketleri var. Yani Pasifik Holding'de sanki bir tık daha fazla katılımcı olacak. yedi yüz bin talep olursa iki bin iki yüz seksen beş lot düşecek kişi başı. O da üç bin dört yüz liraya denk gelecek. Oldu da geçmiş halka arzlarımızı hatırlarız. Oldu da çok büyük katılımlar oldu. bir milyon yüz bin kişi katılırsa da bin dört yüz elli dört lot düşecek. O da iki bin yüz seksen bir T L'ye denk gelecek arkadaşlar. Şimdi tıpkı Vakıf Faktoring'de belirttiğimiz gibi oldu da düşük katılım oldu. dört yüz bin katılım olsa dört bin lot, o da altı bin T L'ye denk geliyor. üç yüz bin katılım olursa beş bin üç yüz otuz üç lot, o da sekiz bin T L'ye denk geliyor. Bakar mısınız para nasıl yükseliyor? iki yüz bin kişi katılırsa Pasifik Holding'e, ki ben pek sanmıyorum öyle iki yüz üç yüz binlerde o kalacağını. sekiz bin lot dağıtım olacak. Orada da on iki bin beş yüz T L lazım arkadaşlar. Şimdi benim son düşüncemi nacizane merak ediyorsanız Vakıf Faktoring'e beş yüz bin katılım bekliyorum ben arkadaşlar. Orada da üç bin sekiz yüz T L yeterli olur. Yedek akçamı ayarlayabilirsem Vakıf Faktoring'e dört bin T L ben katılım sağlayacağım. Pasifik Holding'de de yedi yüz bin katılım bekliyorum. Yani bir tık önde diyordum ya Vakıf Faktoring'den Pasifik Holding. yedi yüz bin katılım bekliyorum. iki bin iki yüz seksen beş T L, iki bin iki yüz seksen beş lot ile üç bin dört yüz T L lazım arkadaşlar. Oraya da aynı Vakıf Faktoring'de olduğu gibi dört bin T L yedek akçe ayarlamaya çalışacağım. İkisine toplamda sekiz bin T L yedek akçe ile ben girmeyi düşünüyorum. Tamam diyeceksiniz ki ya Güney sen tek hesaptan başvuru yapıyorsun. Tabii ki böyle işte küsuratlı konuşmana gerek yok. Net konuşmana gerek yok. Küsuratlı konuşuyorsun. İşte dört bin, dört bin, param varsa beş bin, beş bin. Evet arkadaşlar. Yani evet.
Yani ben öyle dört beş hesaptan katılıp da ya öyle mi oldu böyle mi oldu, ben takip etmek istemiyorum o kadar. Ben tek hesaptan giderim. Yedek akçemi ayarlarım. İşte tek hesaptan karımı alırım. Sıfır maliyet devam edeceksem ederim. Ama dediğim gibi Dof Robotik'te olduğu gibi, Eco Green'de olduğu gibi ben talep sayılarının yüksek olacağını düşünüyorum. beş yüz bin katılım Vakıf Factoring'de bekliyorum. Orada da üç bin sekiz yüz T L lazım. iki yüz yetmiş lota göre. Pasifik Holding'de de yedi yüz bin talep bekliyorum. Orada da iki bin iki yüz seksen beş lot. Oraya da üç bin dört yüz yirmi yedi T L yeterli olacak. İkisine de dört biner T L, toplamda sekiz bin T L'lik bir katılım düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani dört biner T L ben yeterli olacağını düşünüyorum. İki halka arz tek tabloda gün içinde yine bugün yarın sizlerle katılımcı sayılarını da paylaşmaya çalışırız. En azından piyasadan, yorumlardan, sosyal medyadan katıldım katılmadım diyenler de çok. Onları da bir takip ederiz. Belki bir anket açarız kanalımızda. Anketlere de takip ederiz. Buradan da sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.